Vallahi hocam iyi olur. Ben şimdi e,
Al al al. Tayfun top geliyor. Tayfun. Hadi Yusuf, hadi Yusuf. Az kaldı, hadi beyler.
Yok, daha erken. iki bin sekizde. Biz ikram
Haziran'ın ilk haftası itibariyle Türkiye Futbol Federasyonu'nun UEFA B ve A kurslarıyla beraber Erzurum Palandöken'de Yüksek İrtifa Futbol Kamp Merkezi'nde sezonu açtık. Geçen bir ayın ardından artık Türkiye Futbol Federasyonu'nun kamplarının ardından Süper Lig takımları da kamplara gelmeye başladı. İlk kampta Samsunspor geldi. E, Rize Spor geldi, Çaykur Rizespor. E, sonra Alanyaspor'la Konyaspor geldi. E, onların peşinden Sivasspor ve Antalyaspor'un devamında birkaç gün içerisinde gelecekler. E, sonra birincilikler, ikincilikler, üçüncülükler ve en sonunda bal ligleri. Ağustos'un sonuna kadar artık Erzurum e, Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde e, futbol takımları yeni sezona hazırlanacaklar. kırkın üzerinde takım bekliyoruz. E, Türkiye'nin her yerinden, her liglerinden takımları e, fazlasıyla buraya bekliyoruz. E, sezon öncesi Palandöken'in e, Yüksek İrtifa Futbol Kamp Merkezi'nin en önemli özelliği Yüksek e, irtifada e, futbolcular burada doğal doping sağlıyorlar. Vücutlarını daha diri tutuyorlar ve takımlarda e, sıfıra gittikleri zaman veya daha düşük rakımlara gittikleri zaman doğal doping oluyor ve e, futbolcu inanılmaz e, derecede daha kendisini dinamik hissediyor. Bu da bütün e, takımları e, takımların e, Erzurum Palandöken'i seçmesinde en önemli tercih oluyor. E, burada on yedi tane futbol sahası var, doğal, çim ve her takımın bir tane özel sahası oluyor. E, kimsenin kimseyi bekleme gibi bir e, derdi olmuyor. E, otellerimiz zaten e, sekiz on yıldır bu işi yaptığı için inanılmaz derecede tecrübeli. E, zaten büyük şehrin yaptığı e, sahalar, kontrolündeki sahalar bakımıyla, e, altyapısıyla, her şeyiyle e, futbol e, takımlarını cezbediyor ve bunun için de e, Palandöken şu anda Türkiye'nin e, en önemli e, futbol, yüksek irtifa futbol e, kamp merkezi olarak e, hizmet vermeye devam ediyor.